Evet arkadaşlar, vallahi yine bugün şeyde kaldık yani, Meteora'da kaldık ama çıkıyorum. Çok geç uyandım. Ee, kendimi iyi hissediyorum. Ee, bugün video biraz geç olabilir. Ee, yine planımı değiştirdim. Meteora'dan Volos diye bir şehri var. Üçüncü büyük şehriymiş sanırım Yunanistan'ın. Ee, Atina ile bu bulunduğum Meteora arasında bir kent, sahil e, şehri. Oraya doğru gidiyorum şu an. Meteora'dan çıkıyorum. Ee, yine yol videolarıyla, varış videolarıyla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın.
Hello.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç baş darmadağın, çok sıcaktı. Bir e, Meteora'da bir yağmur, bir sıcak, bir soğuk. Yani mevsimi, oranın mevsimi e, Yunanistan'a göre çok daha farklı. Çünkü birazcık tepede kalıyor, dağları gördünüz. Şimdi yaklaşık yüz elli yüz altmış kilometrenin ardından zaten geç çıktım oradan biliyorsunuz. Şimdi e, üçüncü büyük kenti Yunanistan'ın Volos'a geldim. Volos gerçekten V ile. E, Volos gerçekten çok güzel e, aktiviteleriyle, plaj aktiviteleriyle e, anılan bir tatil beldesi. E, şöyle bir gün batımı var ama arkadan şöyle nasıl olacak? Evet, çok güzel burada gün battığı söyleniyor. Böyle bir durum var. Şimdi buraya geldik. E, burada şimdi e, ne yapmayı planlıyorum? İlk önce güzel bir otel, kalacak bir yer ayarlayacağım. Kahve söyledim. Şu an müzik sesini duyuyorsunuz. O yoğun bir müzik sesi var. O kafede oturuyorum. Oradan e, Booking'den yerimi ayarlayıp bu gece burada kalıp gece de biraz burayı gezeceğiz. Gündüz de gezip ondan sonra hep beraber Atina'ya doğru geçeceğiz. E, GoPro videolarını da izlediniz. Yol zaten e, gayet güzeldi. E, yolda durdum. Orada da bir su içtim. Yani yolculuğum da güzel geçti. Şimdi kalacak yer bulalım. Ondan sonra da e, gece görüntülerine bakalım buranın. Yarın da gezelim burayı. Yine başladı Google'ın haritası, bildiğiniz kafa yapıyor biliyor musunuz? Bildiğiniz kafa yapıyor yani. Tamam abi işte senin istediğini yapıyoruz. Daha ne? Bak böyle bir şey yok ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen nasıl bizde kafa yapıyorsun ya böyle? Nasıl kafa yapıyorsun bizde ya? Bak. Bak ne yaptığı belli değil. Ya nasıl bir şey ya, ben böyle ben böyle bir şey görmedim. Görüyorsunuz değil mi haritayı arkadaşlar? Nasıl saçmalanırın örneği, bu yola iki kere soktu beni. Bak yine istediği yere gidiyoruz. Başka yol yok ki. Tamam. Temin ben buraya, bak buraya da mı sokacağım beni? Abi sağa dön. Gece gece bizi soktuğu yollara bakar mısınız arkadaş? Öbür navigasyon çalışmıyor. Google'ınki saçmalık.
Evet arkadaşlar, oteli buldum. Motorla geldim. Vallahi inanın böyle bir saçmalık görmedim arkadaş. Bu Google'un haritası nedir böyle ya? Baksanıza çatılar bile ayağımızın altında. Şuradan gözüküyor mu aşağısı? Bakın şu gördüğünüz yer, şurası deniz. Ne kadar çıktığımı anlatabil-, anlatamam size. Otelimiz de bu. Burada konaklayacağım ama yaşadığım deneyimi şimdi size anlatacağım. Gerçekten neler yaşadığımı, birçok GoPro'nun şarjı bitti. Birçok bölüme şahit oldunuz ama inanılmaz şeyler oldu. Anlatacağım şimdi, odaya bir geçeyim. Hele şükür geldik. Evet, motosikletimi de buraya park ettim. Böyle kapalı otoparklı otellere bayılıyorum ya. Her şey güven altında. Çok önemli. Evet, içeriye giriyoruz böyle. Duvarları süslenmiş. Konstantina, e, resepsiyonda görevli otel sahibi. Gerçekten çok güzel bir otel. Geldiğimize değdi ama Google bizi mahvetti. Böyle bir yer, ahşap. Şimdi odama doğru çıkacağım. Odamı da göstereceğim size. Gayet keyifli, güzel. Evet. Odamıza geliyoruz. Kiliseye geldik. Çok güzel.
I have just brought someone to stay for tonight.
Hı.
Okay.
Hello.
Hello. Oh, I was not sleeping.
Evet arkadaşlar, odam burası. Şöyle hostel sistemi. Banyo gayet temiz. Sauna da var. Tabii ki çalışmıyordur. Dolabımız burada. Burada yatacağım. Havlularım, dolaplarım. Hepsi burada. Prizim var mı? Elektrik prizi de var, evet. Oo, süper. Evet arkadaşlar, otelin çatısından, çatı restoranından durum bu. Volos bildiğiniz ayaklarınızın altında. Gerçekten çok düzenli bir hostel, hem hostel hem otel ama çok güzel. yirmi euroya buldum. Yol birazcık üzdü beni. Yani Google <laughs> haritaları üzdü ama değdi. İnanılmaz güzel, düzenli, tertipli ve temiz. Hiç böylesinde kalmamıştım hostel olarak. Manzara harika. Evet arkadaşlar, otele yerleştim. Video yapmaya başladım. Paklandık, temizlendik. Bayağı terlemiştim. Bugün çok sıcaktı. Ya şimdi e, herkes şeyi soruyor. E, TomTom'un navigasyon cihazını. TomTom'un navigasyon cihazına direkt adres yazmanız gerekiyor. Ben bir adresi yazdım. O belli bir noktaya kadar getirdi beni. Yani semti buldu. Ancak böyle e, mekan ismi, otel ismi, onları tabii ki Google haritadan aratmamız gerekiyor. Google haritada e, yani Aynı yola, hatalı yola ben kestim yani videoyu kestim. Aynı yola üç kere dört kere. üç kere dört kere soktu ve yanlış yol. Sonra soktuğu yolu kendi geri gel diyor yani. Allah'tan bir markette bir adama sormuştum. Dedim böyle böyle Selena Otel nerede filan. Böyle <laughs> eliyle işaret yaptı, anladığım o. Tepeye çıkacaksın dedi. Vallahi o adamın dediği şeyle yani ilerledim. Ondan sonra harita yaklaşık iki kilometre sonra doğruyu göstermeye başladı. Yani haritaya kalsak burayı bulma ihtimalim yoktu. Böyle saçma sapan bir durum vardı yani ortada. Ee, gerçekten o adama iyi ki sormuşum. Ee, ondan sonra harita düzeldi. Ben de geldim yani burayı buldum. Ee, çok yüksekte bir yer. Görüntüleri gördünüz biraz, biraz önce. Bildiğiniz dağların arasında karanlıkta çıktık. Yani Booking'de de yaz deme oraya. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor, bir şeyler yaz yani. O kadar olduğunu bilmiyordum. Çünkü e, haritaya da bakıyorum. Haritada e, altı nokta dokuz kilometre gösteriyor. altı nokta dokuz kilometre gösteriyor ama saate bakıyorum. Saate baktığım zaman da yani mesafe saatine baktığım zaman da yaklaşık e, bir saat on beş dakika falan gösteriyor. Allah Allah, altı nokta dokuz kilometreyi nasıl falan giderim diye düşündüm. Ondan sonra e, ortaya çıktı tabii ama o kadar da değil yani. Normalde harita düzgün gösterse e, bulunduğum o sahil kenarından buraya gelmem en fazla yirmi dakika. Harita biraz abarttı. Yani böyle bir üzücü bir olay yaşadık. Google haritaları işte biraz sıkıntı. Navigasyonda şu an hiçbir sıkıntı yaşamadım. Lokasyon olarak kentleri, şehirleri, kasabaları, beldeleri, adresleri hepsini buluyor. Ama şehir isimleri, şey mekan isimleri yok. O yüzden böyle problem yaşadık. Neyse, bu böyle bir video olsun. Macera videosu olsun. Şimdi e, ben dinleneceğim. Daha sonra yarın başkent Atina'ya doğru yola çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın.